Evet, Silivri'nin kuzeyi ve güneyini birleştirecek olan proje tüm hızıyla devam ediyor. Ve taşıyıcı kolonların üzerine artık paralel kolonlar, yani yolu tutacak olan kolonlar da yerleştirilmeye başlandı. Ve ben buradan herkesin aksine, söylenen, yapılan siyasetin aksine AK Parti hükümetine, Ulaştırma Bakanlığı'na ve aynı zamanda da Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne Silivri halkı olarak teşekkür ediyorum. Yani bu da ne demek oluyor? Aynı bu konumda benden önce yapılan anons gibi biz yaparız değil efendim. Cumhur İttifakı olarak yaparız demek çok daha doğru geliyor bana. O yüzden Silivri'ye hayırlı olsun. Hükümetin vermiş olduğu destekler Silivri'ye. Teşekkür ediyoruz. Başka da bir şey söylemiyoruz. Bireyler değil, kurumlar, tekiller değil, çoğulların başarısı olarak dile getirmek çok daha doğru olacaktır. Bu vesileyle ben tekrar Ulaştırma Bakanlığı'na, AK Parti hükümetine ve aynı zamanda bu projeyi burada çalışmalarını başlatan ve yürüten Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne bir Silivrili olarak teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.